Birazcık böyle takıldım. Hadi Süleyman Gökhan abi hoş geldin. Abi niye Miramar girmiyorsun ki? Ya Miraç senle mi uğraşayım kardeşim? Ghost'la sonra abi niye Miramar girmiyorsun? Gerçi ghostlamayacaksın sen, doğru. Bir üçlü var, bir ikili var Görkem. Bir tane doğru düzgün bir silah versene ya. Bir tane sadece ya.
Bana tak tak çıktı.
Vektör veriyor ya.
Ben bir arka eve geçeceğim.
Okey.
M on altı çıktı. Silahın yoksa M on altı atabilirim.
Buldum buldum. Şimdi M on altı buldum.
Yelek alabilirim ya. Varsa bir level'da olur.
Bir level bilmiyorum, görmedim vallahi Görkem. İki level buldum ben. Aslında onun lootuna bakabilir miyiz ya? dört x var.
dört x aldım.